Huzura Doğru. Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, şimdi Allah-u Teala'nın emrettiği bir takım ibadetler var. Namazdır, oruçtur, zekattır gibi. Şimdi şimdi Allah-u Teala 5 vakit namazı mesela, oradan örnek vereyim, emretmiş günde. Onların da rekatları belli. Diyelim ki öğlen namazı 10 rekat. Ben iyi niyetle, iyi düşünerek yani daha fazla yaparsam daha çok sevaba girerim diye 20 rekat kılmak istiyorum öğle namazını. Daha iyi olur diye.
Kötü mü olur?
Yani işte niyetim iyi değil mi yani? <laughs> Onu sormak istiyorum. Hangi niyetle olursa olsun ibadetlerde değişiklik yapmak, siz daha önce de anlatmıştınız ama ben burada iyi niyeti de soruyorum şimdi. Yani ben iyi niyetle hareket ediyorum. Niyetim kötü değil ki. Bu da mı yasaklanmış yani değişiklik yapmak iyi niyetle?
Birçok şey ilave edilebilir şimdi sorunuza.
Tabii.
5 vakit namazda abdest alacağım ama gusül abdesti alsam daha iyi olmaz mı?
Yani her vakitte gusül abdesti alsam değil mi?
Tabii. Her vakit.
Tertemiz olurum yani. <laughs>
Şimdi İslam alimlerinin, ehl-i sünnet alimlerinin ve evliya-i kiram büyüklerinden olan İmam-ı Rabbani Kuddise Hazretleri Mektubat isimli kitabında bir ifade kullanıyor. İbadet emredileni emredildiği şekilde yapmaktır.
Aslında sorumuza cevap yani.
İbadet emredileni emredildiği şekilde yapmaktır. Ve yine ehl-i sünnet alimleri uzun uzun anlatmış. Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam hayatını anlatan siyer kitaplarında da geçiyor. Resulullah Efendimiz'in hayatı anlatılırken. Ve Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala Peygamber Efendimiz'e anlatırken buyuruyor ki orada bir ayet-i kerimenin sonunda illa vahyun yuha, o vahiy de aynı şekilde bildirileni söyler. Ya Cebrail Aleyhisselam gelir bildirir ya da kalbine onun ilham edilir. Onun dışında bir şey söyleyemez.
Yani Allah Teala buyuruyor ki bunu ben seçtim, ben yarattım. Yani seçince ben yarattım. Bunun her hali benim kontrolüm altındadır. Kalbi de dili de. Dolayısıyla o bir şey nasıl yaptıysa, kalbine geleni söylediği zaman ne söylediyse bizim tarafımızdan geleni söylüyor. O ibadeti bu şekilde yaptıysa biz öyle istediğimiz için öyle yaptı. Siz kullarım da ona bakacaksınız, onun yaptığı gibi yapacaksınız. Onun yaptığını değiştirmek benim bildirdiğimi değiştirmektir. Bana karşı gelmektir. Muhalefet etmektir. Bunun için de mesela kitaplarda anlatırken mesela İmam Rabbani Hazretleri Kuddise Sırruhu bir hadis-i şerif nakletmiş. Hakikaten insan ürküyor. Bidat sahipleri cehennemin köpekleridir hadis-i şerif diye naklediyor o zat. Mektubat kitabında. Bidat sahipleri. Ne demek bidat sahipleri? Allah-u Teala'nın dinini efendim iyi niyetle olsa bile efendim şunu şöyle yapsak daha iyi olmaz mı? Bunu böyle yapsak daha güzel olmaz mı falan diyerek değiştirmektir. Bu bidattır buyuruyor. Bidat sahipleri de cehennemin köpekleridir hadis-i şerif. Hatta bir hadis-i şerif var. Bir kimse dinde bir şey meydana çıkarırsa bu şey red olunur. Ne demek o? Yani şimdi hani siz demin sualde soruyordunuz ya. Ya şöyle yapsak daha güzel oluvermez mi? Bu hadis-i şerife itiraz ediyorsun. Dinde bir şey meydana çıkarmak. Çünkü son veda haccında nazil olan ayet-i kerimede bugün dininizi tamamladım mealinde ayet-i kerime nazil oldu. Hazreti Ebubekir ağlamaya başladı. Ashab-ı kiram dediler ki sevinmemiz lazım değil mi? Din tamamlanmış. Din tamamlandıysa Resulullah Efendimiz'in işi bitti, o ahirete gidecek diyor.
Bu demektir yani.
Bu demektir diyor. Onun işi bitti. Allah Teala onu çekiyor. Alıyor ondan sonra. O işi bitti. Din tamamlanmıştır. Eksiği yok. Fazlasına da ihtiyaç yok. Ne emredilmişse o. Mesela ibadetler içerisinde namaz ibadeti var. Mustafa Bey şimdi sıhhatli kulların nasıl kılacağını Allah Teala bildirmiş. Nasıl kılacağını. Özürlü olanlarınkini de bildirmiş. Ama hiçbir fıkıh kitabında sandalyeye oturarak namaz kılınır diye bir ifade yok. Ayakları bile sarkıtarak, hani Hristiyanlar kilisede oturuyor ya böyle.
Kilisede oturuyormuş gibi.
Öyle yok. E şimdi sen aynı şekilde gelmişsin yaş 60'a 70'e, ondan sonra da kitaba mitaba falan itiraz etmiyorsan ben ayakta duramıyorum falan filan. İnsan bir sorar, bir edep olur, haya olur. Buna da aynı şekilde din görevlileri de ön ayak oldu. Diyanet kaç defa aynı şekilde yasakladı, gene de aynı şekilde sandalyeye sokuyor.
Camileri tabureyle doldurdular.
Taburelerle doldurdu. Taburelerle. Getirip getirip aynı şekilde koyuyor. Adam dışarıda zıpır zıpır gidiyor. Halbuki İslamiyet diyor ki ayakta duramazsan otur. Efendim dizüstü oturamıyorum. Bağdaş kur. Bağdaş da kuramıyorum. O zaman sırtını duvara daya, ayaklarını kıble istikametine uzat, ima ile kıl buyuruyor. İslamiyet'in bildirdiği bu. Sen ne yapıyorsun?
Hatta bir ara zıvana da çıkardılar diye bazı camilerde.
Evet.
Sıralar yaptılar. Sıraların önüne okuldaki sıralar gibi secdeyi yüksek şey yaptılar. Ne bir çay kahve eksikti yani. Değil mi?
Evet. Öyle.
Bir çay kahve eksikti. Oturuyor lak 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 lak, ondan sonra da konuşuyor. Camide aynı şekilde dünya kelamı konuşana Allah-u Teala ve melekler lanet eder buyuruyor. Şimdi burada din görevlilerinin de vazifesi var. Siz niye anlatmıyorsunuz bunu? Değil mi? Siz niye anlatmıyorsunuz?
Niye engellemiyorsunuz yani tabure getireni?
Ha?
Böyle namaz olmaz diye doğrusunu niye anlatmıyorsun?
Anlatmıyorsun ve Cenab-ı Hak sana böyle bir nimet ihsan etmiş, sen bunu suistimal ediyorsun. Zannediyor musun ki toprağın altında bunun hesabı sorulmayacak? Yarın öldüğün zaman hemen başlayacak. Daha ölürken başlayacaklar bunun hesabını sana sormaya. Şimdi bir hadise nakledilmiş kitaplarda da Mustafa Bey, bir gün Eshab-ı Kiram'dan Enes Malik radıyallahu anh hazretlerini ağlarken görmüşler. Eshab-ı Kiram'dan Enes Malik radıyallahu anh hazretleri. Demişler niye ağlıyorsunuz? Cevaben bak çok enteresan ya. Buyuruyor ki bu zat, Resulullah Efendimiz'den öğrendiğim ibadetlerden değiştirilmemiş bir namaz kalmıştı. Şimdi bunun da elden gittiğini görüyor, bunun için ağlıyorum buyuruyor.
Oo. Ta o zaman Enes bin Malik radıyallahu anh.
Ta o zaman. Evet. Bunun için ağlıyorum buyuruyor. Yani efendim işte demin o sizin başta ifade ettiğiniz şekilde mi giriliyor meseleye? Efendim daha güzel olmaz mı? Daha çirkin olur ya.
Daha çok yapınca daha iyi olmaz mı?
Hayır. O nafile ibadetlerin sınırı yok.
Yap.
5 vakit namazın, sabah namazının farzı 2 rekat. Öğle namazının farzı 4, etti 6. 4 de ikindi, etti 10. 3 akşam 13. 4 de yatsı 17.
17.
Miraç gecesinde emredilen bu 17 rekat namazdır. Vitir namazı vacip olduğu için Hanefi mezhebinde 20 rekattır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala bu emrine şükür için, teşekkür için bazılarının önünde sabah namazında ve ikindi olduğu gibi. Bazılarının hem önünde hem arkasında. Öğle ve yatsıda olduğu gibi. Özür dilerim. Bazılarının önünde, bazılarının arkasında. Önünde olan sabah namazı, arkada olan akşam namazı, bazılarında da hem önünde hem arkasında. Bu öğleyle ve yatsı namazı.
Öğle ve yatsı.
Dolayısıyla bunlara Peygamber Efendimiz niyet ettim Allah rızası için öğlenin sünnetine sabah sünnet demedi. Niyet ettim Allah rızası için namaza dedi. Sabah namazının farzından önce 2 rekat namaz kılmak sünnettir. Ona sünnet demezsen de o namazı kıldığın zaman o sünnet yerine geliyor. Onun için kazaya kalan namaz borcu olanlar 5 vakit namazın sünnetlerini sabah hariç Hanefi mezhebinde öğle namazının ilk sünnetine ilk kazaya kalan öğle namazının farzı diye niyet edince sünnet terk edilmiyor. Ha piyasada böyle kendisini yani şekilde hoca zannedip de kitaptan değil kafasından anlatanlar var. Efendim sünnet terk edilmez. Ahmak herif, sen daha aynı şekilde yemekten önce elini yıkamıyorsun. Yemekten sonra elini yıkamıyorsun. Yemeğe tuzla başlayıp tuzla bitirmiyorsun. Ne oldu senin halin? Geç.
Camide senin müezzin efendi aşağıda okuyor. Halbuki ezanı yüksek yere çıkarak okumak sünnet. Ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi?
Sünneti terk et.
Sünnet terk etti. Önce sen kendini sorgula. Değil mi?
Yani abdesti kıbleye karşı dönüp almak sünnet.
Öyle mi alıyorsun?
Aklına mı geliyor?
Aklına mı geliyor? Yok. Dolayısıyla yani fıkıh kitaplarında, ilmihal kitaplarında bildirilmeyen bir şey. Efendim Kur'an'da falan. Kur'an'da zaten beş vakit namazın nasıl kılınacağı yazılı değil ki. Onun için bu tek kaynak Kur'an diyenlerin doğru dürüst hiçbirisi namaz kılmaz. Niye? Kur'an'da yok ki çünkü. Değil mi?
Tabii. Yoksa yoktur. <laughs> Adamın anlayışı o.
Kur'an'da yok. Şimdi Kur'an'da aynı şekilde yazıyor mu? Viski, vodka, bira bunlar yasak diye yazıyor mu? Yazmıyor. Adam içiyor. Ama ilahiyatçı, hatta profesör, ne bileyim sarıklı, sakallı neyse adam bunu yapıyor. Kur'an'da yok ya. Kur'an'da yok ya. Yani bunlar yaptıkları zındıklıktır. İslamiyet'i değiştirmektir. Bunun için de biz yıllardır bir şey söylüyoruz. Ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarını okumadan imanı da ameli de kurtarmak mümkün değil. İşte Enes bin Malik Hazretleri Peygamberimiz zamanından itibaren değişmeyen bir namaz kalmıştı. O da değişiyor. Onun için ağlıyorum buyurlar. Dolayısıyla bidat Peygamber Efendimiz'in onun dört halifesinin zamanlarında bulunmayıp da dinde sonradan meydana çıkarılan, uydurulan inanışlara, sözlere, işlere, şekillere ve adetlere denir. Bunların hepsini din diye, ibadet diye uydurmak veya dinin ehemmiyet verdiği şeyleri dinden ayrıdır. Din buna karışmaz demek hep bidat olur. Bidat sahipleri ise cehennemin köpekleridir buyuruyor hadis-i şerifte.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerde devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Peygamberlerin vücudunu toprak çürütmez. Bir mümin salavat okuyunca bir melek bana haber verir.
Fenanın mukaddemeleri, fenanın başlangıçları makamat-ı aşere 10 makamdır ki tevbe, zühd, tevekkül, kanaat, uzlet, zikr, teveccüh, sabr, murakabe ve rızadır. Bunları ele geçirmek gerektir. Her ne kadar fena Cenab-ı Hakk'ın ihsanı ise de bunlar çalışmakla kazanılır, kesbedilir. Fena ve beka tabirleri sonradan ihdas edilmiş olup ilk defa kullanan Ebu Said Harraz'dır. Kâbe kavseyn ev edna.
Kadi İyad şifasında İmam-ı Malik'ten naklen buyuruyor ki eshab-ı kirama ve Ali ve Muaviye veya Amr İbn As'a radıyallahu teala anhüm ecmaîn dalalet ve küfr üzere dil uzatan öldürülür.
Vakti seherde açıla perde, hay hay vakti seherde açıla perde. Düştüm yerde derman sendendir, ihsan sendendir. Düşmüşem kaldır, ağladım güldür. Hay hay düşmüşem kaldır, ağladım güldür. Mihnetim oldur, derman sendendir, ihsan sendendir.
Allahü Teala'nın rahmeti, şefkati dünyada müminlere ve kâfirlere herkese birlikte yetiştiği ve herkesin çalışmasına ve iyiliklerine dünyada karşılığını verdiği halde ahirette kâfirlere merhametin zerresi bile yoktur. Nitekim Hud suresi 15. ayetinde mealen görüşleri kısa, akılları eksik olanlar ahireti düşünmeyip her iyiliği şöhret, mevki ve hürmet gibi dünya rahatlıklarını ve lezzetlerini kazanmak için yapıyor. Bu yaptıklarının karşılıklarını dünyada kendilerine tamamen verir, umduklarından birini esirgemeyiz. Bunların ahiretteki kazançları yalnız cehennem ateşidir. Çünkü iyiliklerinin karşılıklarını almışlardır. Alacakları yalnız bozuk niyetlerinin karşılığı olan cehennem ateşi kalmıştır. Hırs ve şehvetleri için, gösteriş için yaptıkları iyilikleri ahirette kendilerine yaramayacak, bunları cehennemden kurtaramayacaktır buyuruldu.
İsra suresi 18. ayetinde mealen görüşleri ve akılları bu dünya çerçevesine sıkışmış olanlar ahireti bırakarak dünyanın çabuk geçici zevklerinin arkasında koşuyor. Gece gündüz düşündükleri ve sıkıntılara katlanarak özledikleri bu nimetlerden dilediğimizi istediklerimize kolaylıkla ve bol bol veririz. Fakat bunlara böylece iyilik etmiyoruz. Cehennem azabını hazırlıyoruz. Bunlar ahirette rahmetten uzaklaştırılıp kötü bir halde cehenneme sürükleneceklerdir. Her biri çabuk biten ve arkasından sıkıntılar ve felaketler bırakan bu dünya lezzetlerine bağlanmayıp da vaad ettiğim sonsuz ve hakiki ve hiç değişmeyen ahiret nimetlerini isteyerek gösterdiğim ve beğendiğim iyilikleri yapanlara gelince, bunlar Kur'an-ı Kerim'de bildirdiğim yolda yürüdükleri için bütün iyiliklerini beğeniriz. Dünyada hem dünyanın aşıklarına hem de sözlerime inanıp emirlerimi yapanlara istediklerini veririz. Kimseyi umduğundan mahrum bırakmayız. Nimetlerimizi hepsine serperiz. Senin Rabbinin nimetlerinin yetişmediği kimse yoktur buyuruldu. Ahmet Mekki Efendi rahmetullahi aleyh. Bu zat bir sohbetinde buyurdu: Gurur, kibir kötü huylardan olup pek çok tehlikelidir. Müslüman mütevazı, alçak gönüllüdür hep. Ben diye konuşmaktan eder haya ve edep. Nitekim Baki Billah adında veli bir zat vardı ki çok dolaştı bulmak için bir üstad. Yağmur çamur demeyip gezdi bu aşk içinde. Yaşlı validesi de dolaşırdı peşinde. Çektiği zahmetleri görerek bu oğlunun içten üzülüyordu haline her gün onun. Bir gece yarısında sahralara çıkarak dua etti oğluna Allah'a yalvararak.
Ya Rabbi, evladımın muradı neyse eğer, Habibin hürmetine eyle ona müyesser. Ya kavuştur oğlumu neyse muradına, ya da canımı al ki tahammülüm yok buna. Bu dua üzerine Hacegi İmkenegi hazretlerini bulup hasıl oldu dileği. Bir defa oturmakla bu velinin dersine yükseldi tasavvufun en son mertebesine. Mutlak icazet verip buyurdu ki o hazret, sana iki şey için verildi bu icazet. Biri mübarek olsun, kavuştun muradına. İkincisi, Serhend'den bir zat gelir yanına. Sen de bu emaneti ona teslim eyle ki, bu yol devam edecek onunla elbette ki. Bu emirle Serhend'e gittiyse de fakat, aradı bulamadı o kimseyi o saat. İmam-ı Rabbani'ydi aradığı kahraman. Meğer o gün ayrılmış bir iş için oradan. Yurduna geri dönüp başladı beklemeye. Başkaları gelirdi ona talebeliğe. Lakin tevazuundan geri gönderiyordu. Aradığınız kişi ben değilim, diyordu. Bir gece rüyasında dendi ki, durma daha. Yarın gidip tabi ol, Hace Baki Billah'a. Gitti lakin o gence buyurdu ki mübarek, aradığın o kişi başkası olsa gerek. Sen kendine bir rehber arıyorsun, anladım. Ben dahi senin gibi böyle rehber ararım. Geri gelip o gece rüya gördü o yine. Niçin tabi olmadın denildi kendisine. Dedi ki, gittim ama o zat mürşit değilmiş. O dahi benim gibi bir rehber arar imiş. Denildi ki, o idi. Git tabi ol ihlasla. Zira benim demezler o büyük sıhhatlar asla. Tekrar gidip dedi ki, efendim bu iş tamam. Beni kovsanız bile bu kapıdan ayrılmam. O böyle arz edince gidip Baki Billah'a, o zaman kabul edip döndürmedi bir daha.
Abdesti temiz yerde almak lazımdır. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, abdest almak istediğiniz vakit abdest bozduğunuz yerde abdest almayınız. Çünkü abdest suyunun her bir damlasına bir yıllık nafile namaz sevabı veriliyor. Ve abdest bozduğunuz yerde, yani helada abdest alırsanız çok vesveseli olursunuz. Ve abdeste besmele ile başlayan kimse için kiramen kâtibin melekleri abdest bitinceye kadar sevap yazarlar buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Her ne zaman bir ümmetim abdest alırken Bismillah deyip elini yıkarsa, eliyle yaptığı küçük günahların hepsi affolur. Ağzına, yüzüne ve sair azalarına su verdikçe bütün küçük günahları dökülür. Diğer azaları yıkadıkça küçük günahları affolunur. Büyük günahlar ve insan ve hayvan hakları bu aftan müstesnadır. Hak sahibi ister Müslüman, ister kâfir, ister hayvan olsun, hak kendisine veya varislerine ödenmedikçe günah affolunmaz. Hazreti Musa Kelimullah Tur'a giderken yolda namaz kılıp Hakk'a ağlayıp dua eden bir zata rastlamış. Musa aleyhisselam münacatında mezkûr zatın affı için Cenab-ı Hakk'a niyaz ettiğinde Cenab-ı Hak'tan nida gelip: Ya Musa, ben o zatın namazını ve duasını kabul etmem. Zira üstüne giymiş olduğu elbisenin bedelinde haram para vardır buyurmuştur.